E Y T için ortaya atılan bir yeni formül daha. Temmuz ayından sonra hız kazanması beklenen emeklilikte yaşa takılanlar çalışması için yeni formüller gündeme geliyor. Sabah gazetesinin haberine göre E Y T için son olarak kadınlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde ise dokuz bin gün formülü öne çıkıyor. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanların emeklilik için yaş şartı dışında kadınsa yirmi, erkekse yirmi beş yılı, işe giriş tarihine göre de beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş gün primi tamamlaması gerekiyor. E Y T düzenlemesiyle prim ve yıl şartlarını tamamlayan kişilere emeklilik yolunun açılması beklentisi bulunuyor. Gündeme gelen bir formüle göre de erkeklerin yirmi beş yıllık dokuz bin gün, kadınlarda da yirmi yıllık yedi bin iki yüz gün prim gününü tamamlamaları halinde emekli edilmeleri söz konusu olabilecek. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.